Anne! Anne! Anne!
Çağatay,
Baba.
bu ne evladım?
Koç baba.
Ya koç olduğunu görüyorum da sende ne işi var?
Ya bir arkadaşın koçu. Benim bir arkadaş var, onun koçu.
Arkadaşın koçu.
Ha, arkadaşımın koçu dedi ki tutsana az dedi Çağatay dedi şunu dedi. Ben de arkadaşımın koçunu tutuyorum.
Ne yapacakmış bunlar?
Ko- koçu ne yapacak arkadaşım? Arkadaşımın koçu gezdiriyor baba.
Ki koçu gezdiriyor, köpek gibi.
İşte arkadaş.
Ya ne kadar boş iş var, hepsi sende ya. Ne kadar boşta adam var, hepsi senin arkadaşın. Bomboş bir adamsın ya. Bomboş, hayret bir şey ya. Boş işler müdürü ya. Vallahi boş işler müdürü.
Hadi Fehmi'ciğim kolay gelsin. Kolay gelsin canım. Niye getiriyorsun sen onu buraya? Niye getiriyorsun?
Ya nereye götüreceğim anne? Verdim parasını. Adam da koçu verdi bana. Ne yapacaktım?
Bilir olsun hep de. Tamam şimdi ne yapacağız şimdi? Nerede kestireceğiz biz onu?
Bahtiyar abi keser, kasap abi.
Tamam. Biliyorum ben ki bir, bir işi de düzgün yap.
Hadi.
Bir işi de düzgün yap.
Allah'ım yine ben, babam geldi boş iş diyor, sen bir işi düzgün yap diyorsun. Vermeyin o zaman bana iş. Çok meraklıydım ben gidip koç almaya.
Selahattin! Selahattin Bey! Se...
Ee, hoş geldiniz başkomiserim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ama ben hoş hoş gelmedim Selahattin Bey. Bir tavuk için arama ilanı çıkardığını öğrendiğim andan beri hoşluk moşluk hiçbiri kalmadı.
Başkomiserim, vatandaşın malına kastetmişler.
Ee,
Vatandaşın malına kastetmiş. Onu bulmak bizim görevimiz değil mi?
biz vatandaşın televizyonu çalındığı zaman televizyonun robot resimlerini çizip duvara duvara asıyor muyuz Selahattin? Geç hele!
Başkomiserim ama çocuk falan kaybolduğu zaman onun resmini asıyoruz.
Tavuk çocuk mudur Selahattin ya?
Yok, çocuk olsa piliç olurdu. Yetişkin.
Ah Selahattin. Ah Selahattin. Sen komiser olacaksın da, karakol yöneteceksin de, ben de göreceğim o günleri Selahattin.
Ya başkomiserim, e, devlet görevlisinin malına kastetmişler. Yani bugün devlet görevlisinin malına kasteden yarın bizim malımıza hatta canımıza kasteder başkomiserim ya.
Selahattin bir tavuğun kaybolmasından bu sonuca mı ulaştın Selahattin?
Ya altı üstü bir e, ilan başkomiserim, ne olacak yani?
Ha doğru, altı üstü ilan ya. Keşke arama emri çıkarsaydın, MİT'e falan haber verirdin, ne bileyim C I A'ye, Interpol'e haber verirdik ya.
Ya bir bekçi hedef alınmış başkomiserim. Ya altında başka şeyler yatıyorsa?
Ne yatacak altında? Bir tavuğun altında ne yatabilir? Tavuğun altında yatsa yatsa yumurta yatar, saman yatar. Ne yatacak tavuğun altında? Sus daha fazla konuşturma, delilendirme beni. Sen de robot resmi çizdin değil mi?
Başkomiserim ama o emretti.
Ya sus! Zannetmiyorum ki dünyanın başka bir yerinde bir tavuğa robot resmi çizilmiş olsun. Dünyada bir ilk. Bravo!
Ben niye oturdum ya? Hastayım ben, gidiyorum. Yerime oturma. Dönme orada!
Peki başkomiserim.
Selahattin Bey! Geç, geç Selahattin yerine. Geç, geç. Dönün arkanıza, arkanızı dönün. Dön, dön arkanı. Ne var orada?
Harita var.